Hayırlı akşamlar. Arkadaşlar bildirimler düşsün. Bayramınız sevgili Barış kardeşimiz. Amin Mustafa abi. Allah razı olsun inşallah. Tüm ülke adına amin diyorum inşallah. Ses görüntü net mi arkadaşlar? Fazla uzun tutmayacağım. Kısacık bir yayın olacak. Fazla da uzatmayacağım. Son beni görüntülü olarak göreceksiniz. Bundan sonra hani bu bayram seyran nedeniyle ben bunu görüntülü olarak yaptım. Bundan sonra hep harita üzerinden konuşacağım. Bunu da belirteyim. Sadece gizli sayfamda, Ahmet Yakut Official Instagram sayfamda oradaki arkadaşlarla sağ olsun iyi kötü bir ortam kurduk. Burada özellikle böyle hasbihal tarzında orada yapacağım açıklamaları. Ama YouTube'dan ya da deprem sayfamdan tabii ki harita üzerinden her türlü yayınlarımı izleyeceksiniz. Her yerden çıkan sunumlar psikolojisi en azından estağfurullah. Evet, sözü fazla uzatmayalım. 20 Nisan 2023 Perşembe akşamından Cuma gecesinden herkese hayırlı akşamlar. Sesimin ulaştığı herkese selamlar, sevgiler olsun. Selamünaleyküm diyelim. Allah'ın selamıyla başlayalım. Arkadaşlar akşam üzeri zaten paylaştım. Özellikle Instagram'da bir de Twitter'da. Kahramanmaraş'ta ve o bölgede özellikle Maraş'ı, Pazarcık'ı vuran bir hortum afeti oldu. Bir vatandaşımız hayatını kaybetmiş. 8 ağır, 40-42 vatandaşımız da yaralı. Çadırlar uçmuş, konteynerler uçmuş. Bazı evlerin çatıları uçmuş. Gerçekten durum vahim, kötü. Zaten insanlar evlerini, canlarını, ailelerini, her şeylerini yitirdiler. Bir de üstüne üstlük hani sınavın böylesi olunca daha ağır oluyor. Vallahi Allah gerçekten yardımcılar olsun. Yardımcımız da olsun. Allah bize hepimize akıl fikir versin. Gidişat nereye bilmiyorum ama oradaki insanların da sesini duyurmak açısından, çünkü benim önceliğim onlar olduğu için ne patatesti ne soğandı ne bahardı ne yazdı, benim için oradaki insanların hani acısı, kederi benim için daha öncelikli. Çünkü konuşmayayım diyorum ama siyasetçiler gelip geçici. Onlar bir şekilde hani gelecekler gidecekler. Allah hepsinin yolunu açık etsin. Ateş düştüğü yeri yakıyor. Hani kimseye bir şey olmuyor. Bilmiyorum, hakkımızda da hayırlı olsun zaten. O kadar büyük bir muhabbet ki 50 bin, hatta 50 bin üstünde canı o acıyı bize unutturdu. Vallahi büyük bir muhabbet ya. Gerçekten hepsini tebrik ediyorum ayrı ayrı. Neyse, fazla sözü uzatmayayım. Sonradan zaten kötü oluyorum. Kötü ilan ediliyorum. Şimdi dolayısıyla şu bir haftalık sürece bakalım depremle alakalı.
Depremle alakalı arkadaşlar geçen de bahsettiğim yerler ufak tefek de olsa, hissedilir de olsa üçlük, dörtlük, dört küsürlük depremlerle kırılmaya başladı. İşte Erzurum tarafından geldi. Maku demiştim. Hani Ermenistan, Van sınırı bölgesine bakmamız lazım demiştim. İşte Van bölgesinden dörtlük bir deprem geldi. Balıkesir, Bigadiç tarafı sallandı üç küsürlük depremlerde. Yine Biga tarafı sallandı bir üç küsürlük depremlerle. Deprem bölgesini zaten saymaya gerek yok. Mart ayında da demiştik bunu. Hani İran'daki depremler hani olmaya devam ederse Elazığ, Palu taraflarına iyi bakmak lazım. Yakın çevresine. 4 küsürlük, 5'e yakın bir deprem oradan beklerim diye. Bugün de onlardan biri oldu. Şu an en son hani haritada gözüken de bende bir Akdeniz açıklarındaki, Mersin açıklarındaki deprem var. Ne olur ne biter, hiç uzatmadan ben başlayayım söze. Elbistan'da büyük bir şey var mı? İlk soru da sana olsun Emrah. Kardeşim ilk cevap. Şimdi Elbistan tarafı kendini kırdı. Geçen de söyledim. Yukarısını Gürün demiştim. Gürün de sallandı bu arada. Onları hiç aslında söylemeye de gerek yok ama şimdi Elbistan kısmı kendini kırdı. <clears throat> Orada Çardak fayı dediğimiz, hani o Ekinözü depremi oldu ya, Ekinözü depremi olduktan sonra o Çardak fayı üstündeki stresi ivmeyi attı. Bugün gündüz yaptığım canlı videoyu da canlı kısmından seyredebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada hani bilmeyenler varmış. Video yapmışsın, canlı yayın yapmışsın bulamıyoruz diye. YouTube'a girip yukarıda canlı sekmesine tıklayın, orada canlı yayınlarım çıkıyor. Bilmeyenler için bir kez daha söyleyeyim. Ben Elbistan'da bir şey beklemem ama uyardığım yerler var. Hani özellikle Göksun tarafı, Fethiye tarafı, işte Kozan tarafı, Saimbeyli, Tufanbeyli, Göksun, işte o kısımlar işte dörtlük beşlik depremleri yaşar diye. Elbistan tarafında bir şey kaldı mı? Hayır yok. Orası kırdı artık, geçirdik yani bitti ama artçı depremleri tabii ki yaşayacak. Ha, ne zaman olur, ne zaman biter, ne zaman rahatlarız? Böyle sorulara cevap veremem. Çünkü çok havada kalır iddialardan öteye gidecek cevaplar olmaz. O yüzden arkadaşlar hani uzun bir süre yine diyorum üçlük, dörtlük, üçlük depremleri bile saymıyorum artık ama arada 5 küsürlük depremleri ister istemez yaşayacaksınız bölgede. Bu konuda bir kez daha uyarayım sizi. Dostlar. Şunu sessiz alayım. Maraş'ta başka bir şey var mı ya da bölgede Malatya'da bir şey var mı? Herkes Ovacık fayını sormuş. Malatya işte Ovacık tarafı işte Tunceli kısmı canlanacak diye. Arkadaşlar bir kez daha uyarayım. Eğer Akçadağ'daki depremler Akçadağ tarafına doğru yırtılma devam ederse ki hani Kırılmanın ben bugün canlı yayında size de gösterdim zaten. Özellikle USGS'in yaptığı stres transfer haritası vardı. En son yaptığım canlı yayında bugün burada. Orada da gösterdim. Hani kırılmanın büyük bir çoğunluğu Bingöl merkez, işte Elazığ, Palu, işte Hazar tarafı ve yine Göksun, işte Saimbeyli o kısımlar hani stres transferleri oraya gerçekleşmiş. Ama olmaz diye bir şey yok. Malatya fayı uzun süreden beri suskun. Ovacı, hani Ovacık'la alakalı Sivas Sivri, işte Erzincan Kemaliye, oralar hani 5'lik, 5.5'luk, 6 küsürlük depremler yaşayabilir mi? Evet, yaşayabilir. Hani Ovacık fayıyla ilişkilendirilir, ilişkilendirmez bilmem ama şu an için hani ben yakın süreçle alakalı konuşuyorum. Medyumvari konuşmak istemiyorum. Elimdeki veriler hani Malatya olsun, işte Adıyaman olsun, yine Gaziantep, Hatay, Maraş o kısımların hani aman aman yaşayacağı depremin en büyük depremin şu an 5.10'da 4 olabileceğini gösteriyor. Bendeki elektromanyetik değerler. Ha, ilerleyen süreçte başka bir şey olur. Başka değer sapması olur. Bunu da çıkar söylerim. İşte misal vereyim, yanlış anlamayın. İşte Van Türkiye sınırında, Van İran sınırında ya da Türkiye İran sınırında 6, 6,5'luk bir deprem bekliyorum diye açıkça konuşurum. Ya da yine Malatya Adıyaman arası 5,5-6'lık bir deprem bekliyorum diye konuşurum. Elimdeki verilere göre konuştuğum için arkadaşlar hani artık ucu açık söylemlere yer vermiyorum. Çünkü bu konuda bir hayli muzdaribim. Bildiğiniz şeyler olduğu kadar bilmediğiniz şeyler de var. O yüzden hani gerektiği yerde ben devreye girmeye çalışacağım bundan sonra. Ama dediğim gibi hani elimden geldiği kadar da sizleri bilgilendireceğim. İşte İzmir'de, Çanakkale'de, Balıkesir'de, Manisa'da, Bursa'da ya da Marmara'da bir şey var mı? Bayram boyunca en azından 2-3 gün şöyle bir süreci elden geçirelim. Herkese bir bayram hediyesi vereyim. En sonunda bayramlaşalım, kapatalım. Türkiye'nin batısı, yani Düzce'den aşağı bir çizgi çekin Antalya'dan batısına kadar arkadaşlar. Hatta Konya'yı da alın, Ankara'yı da alın, öyle diyeyim ben size. Türkiye ortadan ikiye bölün. Allah böldürmesin tabii ki, bu söylem yanlış anlamayın. Orta yani Ankara, Konya, Eskişehir, Düzce, Bolu, hani Türkiye'nin batısı diyeyim ve ortası diyeyim arkadaşlar. Ben bayram boyunca gördüğüm hani yaptığım araştırmalar sadece özellikle Akdeniz açıklarının, 12 adalar açıklarının biraz aktif olan bir sürece geçireceğini görüyorum. İşte İstanköy Adası, yine Rodos Adası açıkları, yine Girit Adası açıkları deprem yaşarsa yaşar. Bunlar da 5-10'un altının üstüne çıkmaz. Ama karasallık olarak işte Balıkesir, Manisa bir şey olur mu, gelir mi? İzmir'de bir şey olur mu? Ya da Marmara Denizi'nde olası bir deprem Düzce'de, Bolu'da, Kastamonu'da, Kocaeli'de bir şey olur mu? Hayır, olmaz.
Bu konuda hani ben hani şu an için öyle bir aman aman bir parametre değişimi görmüyorum ama Marmara'nın hani Türkiye'nin batısında en büyük olacak deprem şu an için 4.10'da 3 arkadaşlar. Aktif olan alanlar nereler? Onu söyleyeyim. Hani mikro değerde deprem görürseniz şurada şaşırmayın demiştim. Geçen İzmir'le alakalı konuşmuştum. İzmir'le alakalı konuştuğumda işte Bergama bölgesinden mikro depremlerin geleceğini söylemiştim. Bergama aktifleşti. Şimdi arkadaşlar eğer hani Marmara'nın batısı, yani pardon Türkiye'nin batısı ve ortasıyla alakalı konuşursak özellikle yine Balıkesir Dursun Bey olsun, yine Balıkesir'in güneyi olsun, yine Manisa olsun ve yine Afyon, Kütahya aralığı olsun mikro depremleri yaşarlar. Buradaki depremler ne olur? İşte dediğim gibi 2.10'da 9, 3.10'da 6 değerleri görür. İzmir'de falan bir şey var mı? Yok. Ama işte Ege Denizi, özellikle Saros Körfezi, işte Semadirek Adası olsun, Limni Adası olsun, o kısımlar arkadaşlar biraz aktif bir süreç geçirdikten sonra hani depremsellik karasal boyutsa ilerler. Onu zaten ilerleyen süreçte konuşuruz. Marmara'da bir etkileşim oluşturmuş. İşte Marmara Adası, Erdek açıkları, işte orta segment özellikle ve Tekirdağ açıkları mikro depremler görür. Marmara'da olacak şu an en büyük deprem de şu an için hani şu en azından şu bayram süreciyle alakalı konuşayım. 4.10'da biri geçmez arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Bingöl'le alakalı çok soru geliyor. İşte Bingöl depremi yaklaşıyor mu, geliyor mu, ediyor mu diye. Arkadaşlar kritik bir süreçteyiz. Ağzımdan çıkacak her şeye çok dikkat etmek istiyorum. Çünkü niye? Dediğim gibi Elazığ depremselliği bugün o meydana gelen Sivrice depreminden sonra yaptığım analizlere baktığımda yani özellikle Bingöl merkeze doğru olsun ve Yedisu Karlova tarafı ve Karlova tarafı olsun. Hani uzun zamandan beri sessiz. Evet, daha önce de uyarmıştım. Şu an bir şey var mı? Bingöl'lük bir durum ortaya çıkar mı? Geçen de dedim. Şu an Bingöl merkezde olsa, Bingöl yakınında da olsa 5.10'da 3, 5.10'da 4'ü geçecek bir deprem beklemem. Şu yakın süreçte en azından. Ama bölge çok kritik bir bölge. Biliyorsunuz doğayla, doğa bilimiyle iyi kötü ilgileniyorum. Gözlem yapıyorum ve elimdeki parametrelere göre sizlerle konuşuyorum. Tabii ki yanılma payım var. Ama hani Ahmet Yakut deyimiyle söyledim değeri. İçin rahat mı? Rahat. Herhangi bir şey sakladım ettiğim de yok. O konuda da merak etmeyin arkadaşlar. Yani Bingöl'de en büyük olacak değer bu. Ama Kiğ olsun, Genç olsun, Solhan olsun, özellikle o bölgeler dikkat edilmesi gerek. Niye dikkat edilmesi gerek? Diyarbakır, Lice, Yine o kısımdaki Diyarbakır depremleri daha önce de belirtmiştim arkadaşlar. Derin depremler özellikle Bitlis Zagros Kenet kuşağı dediğimiz o kuşak Doğu Anadolu fayının o segmentlerini biraz olsun bir kastırıyor mu diyeyim, nasıl diyeyim, yani anlayacağınız dille konuşayım. Yukarı doğru bir ivme oluşturuyor. Bu da hiç ummadığımız anda işte misal veriyorum, yanlış anlamayın. Bingöl Adaklı olsun, Bingöl Solhan olsun, Genç olsun. İşte oradan 4.10'da 6, 4.10'da 1 gibi değerler meydana getirme riski var. O yüzden dikkat edilmesi lazım diye düşünüyorum arkadaşlar. Geçen de İran için uyarmıştım. İran depremselliği devam ediyor. Özellikle doğu sınırlarımızda çok garip şeyler var. Garip derken yanlış anlamayın. Hani kimseye farklı bir algı yüklemek derdinde değilim ama şu hani oluşan fırtınalarda oydu buydu. Bilmiyorum, bana çok garip geliyor. Şu mevsimlerin değişmesi belki kendimizi adapte edemiyoruz bu sürece. İklim değişikliğine. Bilmiyorum, bir anda böyle havaların garip bir hale gelmesi beni çok garip ediyor. Ya bugün güneş tutulması da vardı. Bunun etkisi var mı yok mu? Onunla zaten alakalı konuşmuştum. Bir önceki YouTube yanında sabah gündüz yaptım. <clears throat> Öyle diyeyim ben arkadaşlar. Ama ben derim ki eğer Endonezya, Filipinler, Çin tarafı, buralar eğer Pasifik, bugün gündüz de anlatmıştım. Buralar canlanırsa ben yine Asya ve özellikle bizim doğumuzun dikkat edilmesi gereken bir sürece ilerleyeceğini söyleyebilirim arkadaşlar. 5 Mayıs'ta işte ay tutulması varmış. Onunla alakalı da konuştum. Hani biz görecek miyiz? Evet, göreceğiz. Ülkemiz de bu dairenin içinde. Ama hani şu an için bir şey demek gerçekten diyorum ya, havada kalır bir iddia olur. Elimizdeki parametrelere göre onu konuşuruz, değerlendiririz. Ondan sonra sizleri bilgilendiririm. Kısa ve özetle bu bayram sürecinde nerelere dikkat edilmesi lazım ya da nerelerden bir şey beklersin? Kısa bir şekilde geçeyim. Tokat'ta bir şey beklemiyorum arkadaşlar. Aman aman bir Tokat depremi beklemem. Tokat'ta bugün deprem olsa, ani bir deprem ki parametre sapmaları mevcut mu? Evet, mevcut. 4.10'da 3'ü geçecek bir şey olmaz. Ama yine Erbaa olsun, yine Reşadiye kısmı olsun, oralara bakılması lazım. İşte 3.10'da 6, 3.10'da 9 değerleri gelme ihtimali var arkadaşlar. Tokat'la alakalı da bunu söyleyeyim. Tekrar değerlendireyim arkadaşlar. Bu hafta ya da şu bayram sürecinde neler beklersin? Marmara'dan mikro depremler gelecektir. 2-3 tane. Hani çok büyük olmayan ama hani gördüğünüzde Marmara'da deprem olmuş dedirtecek 2-3 mikro deprem gelebilir arkadaşlar. Ayrıca işte dediğim gibi Afyon tarafı olsun, yine Kütahya tarafı olsun, o bölgeler, yine Balıkesir, Manisa, işte 2.10'da 6, 3.10'da 3, 3.10'da 4 gibi değerler görebilirsiniz. Bunlar da gayet normal. Ben sadece bölge veriyorum ve geçiyorum. Her yeri saymayacağım başkaları gibi.
Ve deprem bölgesi arkadaşlar. Maraş Göksun depremi olsun, Malatya bölgesi olsun, Akçadağ, Hekimhan o bölgelere dikkat edilmesi lazım. O bölgelerden hissedilir. İşte 4-16'yı geçmeyecek depremler gelebilir arkadaşlar. Ve ayrıca yine Elazığ, Bingöl ve Van, İran sınırına dikkat etmek lazım. Özellikle Bingöl, <clears throat> Elazığ Bingöl diyorsam yanlış anlamayın sakın. İşte bugün Elazığ depreminden sonra da söyledim. Orada anlattım haritalı bir şekilde. Hani o bölgede deprem olmaz olmaz 3.10'da 3'ler gelir, 3.10'da 6 gelir, işte bir anda 4.5 gelir. Bir anda bir keser arkadaşlar. Çünkü orada bir saçak yapılanma var. Doğu Anadolu fayı geçiyor ama yine Doğu Anadolu fayı ile ilişkili olarak orada faylar var, faylanmalar var. Bir anda 5.10'da 1 gelir. Bunlar gayet normal. O yüzden dikkatli olunması lazım. Elazığlıların hani şu an hani korkacak bir şey var mı? Yok, hayır. Bugün deprem oldu diye de hani büyük yedilik medelik bir deprem beklemiyorum. Yanlış anlamayın arkadaşlar. Diyeceğim bu. Bergama çatlasa patlasa ne olur? Ya diyeceğim, geçen de demiştim 3.6 ya 4.1'i geçmez. Ama 3 küsürleri zorlar arkadaşlar. Diyeceğim bu. Fazla sorulara girmeyelim çünkü çok karışıyor. Eskişehir'de bir şey beklemiyorum. Eskişehir'de selam olsun. Eskişehir'de bugün olabilecek en büyük değer 3.10'da 8 değerli arkadaşım. Tamam. Adanalılar çok yazıyor. Az önce de anlattım. Adanalık bence bir şey yok. Adana'nın kuzeyi diyorum arkadaşlar. Programı bir daha izlersiniz. Diyeceklerim bunlar. Ben her yeri konuşmaya devam edeceğim. Adana'da bir şey olsa özellikle merkezle alakalı yani güneyinde yani karasallık çok aman aman bir şey olmaz ama diyorum ya Feke, Kozan, Saimbeyli, Tufanbeyli taraflarına dikkat etmek lazım. Burada da depremler işte Göksun, Saimbeyli, Tufanbeyli hattına devam eder. Onlar da 4 kişilik depremler olur. Yani yanlış bir şey olsa da 5.10'da 1, 5.10'da 2'yi geçmez arkadaşlar. Kayseri'den çok yazıyorlar. Bir şey var mı? Gelecek mi? Kayseri patlayacak mı? Yok. Kayseri'lik hani şöyle 6'lık 7'lik deprem bekleyenlerin hala hevesi kursağında. Hani bugün Kayseri'de bir şey olsa işte arkadaşlar Kayseri merkez olsun. Yine diğer alanlar olsun. Şu an 4.10'da 7, 4.10'da 8 geçecek bir durum olmaz. Dostlar ben bunu söylerim. Hocam Osmaniye, Adana büyük deprem var diyorlar. Astrologlara selam olsun herkes. Bilmiyorum, ben saygı duyuyorum. Diyeceğim bu. Ben bir kez daha uyarayım. Ben dediklerimi dedim. Ben kimsenin bir yarış halinde değilim. Onların bana sorduklarını sormayın dostlar. Bir kez daha uyarmayacağım bu konuda. Yayından hani sohbetten kesilirsiniz. Diyeceklerim bunlar. Ben iyi kötü elimdeki verilere göre konuşurum. Onu arkadaşlar da kendi verilerine göre konuşur. Ama ben astrolog değilim. Ben bir araştırmacıyım, deprem araştırmacıyım. Elimdeki elektromanyetik değerlerin ya da sismogramların verilerini yorumlarım, çıkarım sizler konuşurum arkadaşlar. Diyeceklerim bu. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın. Yayınımı beğenin, beğenmeyin. Canınız sağ olsun. Umurumda değil artık. Gerçekten böyle şeylere takılmıyorum. Ülkede takılacak o kadar şey varken ben artık daha hani ben çıkıp da bir şey anlatmak da istemiyorum. Çünkü konuşsan dert, konuşmasan dert. Sadece bundan sonra harita üstünde bir şeyler yazarım, çizerim. Hani anlatmaya çalışırım. Elimden geldiği kadar da Instagram'da özellikle bundan sonra diyorum ya, diğer gördüğüm yerde kalmayı tercih edeceğim. Hani burada yüzeysel olarak anlatmamı istiyorlarsa burada yüzeysel olarak anlatırım ama Instagram'da Ahmet Yakut Official'da orada arkadaşlarla hasbihal tarzında konuşuruz ederiz. Orada zaten tek tek herkesin sorusunu cevaplıyorum dostlar. Fazla bir şey söylemeyeyim. Yalova Armutlu ne olur demişler. Yani ben anlattım Yalova'da, Armutlu'da, yani Türkiye'nin batısıyla alakalı konuştum. Bugün Marmara'da bir şey olsa Yalova Armutlu'da dahil arkadaşlar işte 4 onda biri geçmez dedim. Tamam. Kendinize iyi bakın. Bayramınız mübarek olsun. Kara bir bayram. Karalı bayram derler bizde. Gerçekten Allah böyle karalı bayramlar göstermesin bu ülkeye, bu insanlara. Akıllanmamız lazım ama akıllanmıyoruz. Umarım daha kötü senaryolar, daha kötü felaketler bizi bulmadan Hak Teala'nın verdiği bu adil diyeceğim. Çünkü adil bir karar. Çünkü ilahi adalet tecellisinde böyle iyi kötü ayrılmaz arkadaşlar. O ilahi adalet tecellisi etti mi herkes işine yarar. Önemli olan bundan ders çıkarmamız lazım. Ders çıkarmamız dileğiyle. Başka hiçbir şey demiyorum. Allah hepimize akıl fikir versin, izan versin, hidayet versin de gerçekten birisinin canı yanarken, birileri canı yanarken başka bir yerlerde patates soğan peşine, bahar gelecek, o gidecek peşine ya da ne bileyim başka rant uğruna böyle yaşanmaz. Başka hiçbir şey demiyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.